Arkadaşlar bugün sizinle arabayı yıkayacağız. Kollarımız ıslanmasın diye çektik.
Şimdi Alparslan'ın burada dizili bir park arabaları var. Hangisinden başlamak istersin Alparslan?
Bununla.
Evet, hadi şimdi yıkayalım. Köpüklü suyun içine koyduk. Alparslan biraz arabalarını güzelce suya batırdı. Hadi şimdi onları süngerleyelim. Güzelce yıkayalım. Tek elimizle arabayı tutalım. Tek elimizle arabayı tutalım anneciğim. Diğer elimizle de köpükleyelim. Evet. Şimdi güzelce arabalarımızı köpüklüyoruz. Yıka bakalım Alparslan arabalarını.
Anne dur, dur, dur. Şimdi bugün arabalarımı tertemiz yapma vakti. Güzelce araba, arabalarımızı yıkıyoruz. Bunu yıkadım. Al.
Oraya diz anneciğim.
Anne dizemiyorum, al.
Tamam. Alparslan'ın arabalarını buraya dizelim. Yıkanmış arabalarını dizelim.
Bu yıkansın.
Tamam anneciğim. Başka araba almak ister misin? Kamyonlarını yıkamak ister misin mesela?
Hayır anne, onlar sığmıyor.
Ee, şöyle yapabiliriz. İlk kasasını yıkayalım. Şurasını.
Anne dur dur, araba var.
Peki anneciğim. O araba çıktıktan sonra mı yıkayalım?
Anne bak çıktı.
Evet, tertemiz olmuş.
Bu anne, anne bu anneden çıktı. Şimdi
Tamam, ben buraya dizeceğim arabalarını. Evet, ilk kamyonetin arka tarafını güzelce yıkıyoruz. Koy bakalım kovanın içine anneciğim. Evet, şimdi güzelce süngerle. Koy kovanın içine koy. Evet anneciğim, işte böyle. Arabalarımız temiz olursa daha güzel olur.
bu ne?
Güzelce köpüklüyoruz.
Arabalarımızı temiz kullanmalıyız.
Evet anneciğim, arabalarımızı temiz kullanmalıyız.
Orada örtü var, onu sileriz.
Tamam, sileriz. İlk böyle kenara dizelim, biraz suyunu çeksinler.
Bitti.
Ver bakalım. Bu tarafa ver. Şimdi burada suyunu güzelce çeksin.
Araba da tır.
Tamam, onu da yık anneciğim.
Bak sığıyor. Biraz şunu.
İşte böyle. Arabalarımız tertemiz oluyor.
Dur. Ondan sonra üstümü değiştir.
Evet, değiştiririz. Hiçbir şey olmaz.
Nasıl
İşte böyle.
Al anne bunu
Alparslan'cığım biraz köpürtmemizi ister misin suyu?
isterim. Ben biraz kovaya köpük katacak.
Evet. Bekle bakalım.
Dedim.
Ay, sabun bitmiş galiba. Tamam, bir köpürt bakalım anneciğim. İşte çok güzel sıkıyorsun.
Bu da biraz sünger
Suyun içinde birazcık köpürt. Ha, şimdi sık, sık süngerini. Bekle birazcık anneciğim, bekle. Aa, galiba sabun bitmiş.
bitmiş.
Birazcık bitmiş.
Şimdi arkadaşlar annem suyu köpürttü. Araba
Aa, Alparslan, arabaların köpük köpük oldu. Hadi onları güzelce süngerleyip yıkayalım. Yıka ama sün-, biraz sünger sür, öyle temiz olmaz. Hadi çabuk, sırada bir sürü arabamız var. Çabuk ol.
bu olsun. Bu olsun.
Hayır, çok yanlış. Evet, güzelce köpükleyelim.
Tabii. Bunu buraya koyalım mı?
Ama arabamızı güzelce köpüklememiz lazım.
Tamam köpük.
Yıkayalım.
Arabalarımızı yıkadık, kanalıma abone olmayı unutmayın.